1200 20 kök 3'e eşittir. 12 çarpı 100'den hesaplayabilirsin. 12 2 kök 3'tür. %10 olarak çıkar. 10 çarpı 2 20 kök 3. 768'de 16 kök 3'tür. İkisinden mümkün olacak en büyük uzunlukta kas geliştirme amacıyla halter üretilecekmiş. O zaman bu ikisinin en büyük ortak böleni nedir? Dikkat edersen 4 kök 3'tür. İkisinde de ortak bak. O zaman 20 kök 3'ü ben 4 kök 3'e bölersem 5 adet buradan çıkar. 16 kök 3'ü 4 kök 3'e bölersem 4 adet de buradan çıkar. Toplamda 9 adet çıktı. 9 adet her biri 200 liradan ne yapar? 1800 lira yapar. 1800 20 bölü 100 %20 indirim yapacakmış. Başlangıçta da yapabilirdik bu indirimi. 200 liraya %20 yapıp sonra da 9 ile çarpabilirsin. Aynı şey. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 18 çarpı 20 360 lira indirim yapacağım. O zaman 1800 liraya 360 lira indirim yaparsam 1440 TL kalmış olur. Evet.